Türkiye Motosiklet Federasyonu Başkanı Sayın Bekir Yunus Uçar. Efendim, her yıl bizim için çok önemli organizasyon. Her sene daha da önemini arttırıyor. Çünkü bu sene bizim bir başka misyonumuz var. Yabancı dillerdeki Turkey kelimesinin yerine Cumhurbaşkanlığımız Türkiye'yi kullanmaya başladı ve bunu yapan belki de şu anda ilk organizasyon, bunu resmileştiren. Artık bundan sonra M X G P of Turkey değil, M X G P of Türkiye olarak adlandırılacak. Şu anda yanımızda bir özel bir konuğumuz var. F I M Başkanı Sayın Jorge Viegas var. Ee, nasıl geçti ilk görüşmeleriniz, neler bekliyorsunuz ve ne işbirlikleri yapacaksınız F I M'le?
Evet, Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak e, dördüncü yılında beşinci Dünya Şampiyonası'nı gerçekleştiriyor olmanın gururunu yaşıyoruz. Bu bizim için çok çok önemli bir e, boyuta geldi e, ve sorumluluk e, artırma noktasında da çok büyük bir potansiyelimizi artırdı. Şöyle, Türkiye'de gerçekleştirilmiş en istikrarlı uluslararası organizasyonu aslında ger- e, yakalamış olduk böylece bu sene. Ee, geçen seneki seyirci potansiyeli, geçen seneki katılım sayısı, ülke sayısı, canlı yayın e, ile tüm dünyaya ulaşım e, sayıları, tüm bu veriler e, bizi e, çok daha başka bir boyuta geldiğimizi, e, geldiğimiz gerçeğine e, gönderdi. Ve şu anda baktığımızda e, bugün işte açılışını az önce yapmış olduğumuz organizasyonumuz seksen altı ülkede canlı, yüz seksen ülkeden e, yayınlanır bir vaziyette ve yaklaşık iki nokta bir milyar insana da e, internet kanalları ve sosyal medya kanalları aracılığıyla ulaşan bir organizasyon oldu. Dolayısıyla biz bu noktada e, çok önemli bir güce e, aslında erişmiş olduk ve bu gücün ve bu erişmenin e, vesilesiyle de e, Dünya Motosiklet Federasyonları Birliği Başkanımız e, Sayın George Vegas e, bizimle beraber oldu ve o da organizasyonumuzu gelecek yıllara sari bir şekilde geliştirebileceğimiz ortak projeleri, düşüncelerini ve sadece motocross projesiyle kalınmaması gerektiğini ifade etti. Ve biz burada artık e, milli bir kahramanımız olan Toprak'ın da yarışlarını bu şehirde, bu güzel topraklarda e, inşallah görüyor olmanın hazırlığına başlayacağız hemen bu organizasyondan sonra. Ve daha nice ulusal ve uluslararası organizasyonlarla zaten temellerini atmış olduğumuz Afyon Motor Sporları Merkezi'ni Türkiye'de e, bir numara haline e, getirdik ve böyle uzun yıllar ve geleceğe kadar da yaşamasını inşallah sağlayacağız. E, bu proje e, gerçekten uluslararası boyutta ülkemizi tanıtma noktasında ger- bir proje. Umut ediyorum ki e, bu hafta sonu iki yüz elli binin üzerinde seyirciyi burada misafir etmekle beraber e, muhteşem bir e, rakamı da yakalamış olacağız ve Türkiye'de bir ilkede imza atmış olacağız.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım. And I want to turn to you, Mister Jorge Viegas. So welcome to Turkey, and the Turkish motos motorcycle uh, culture is growing up, and also with Kenan Sofuoğlu, Toprak Razgatlıoğlu, Can Öncü, Deniz Öncü, and other uh, riders in every uh, branches. So uh, I believe that there will be big co co collaboration with Turkish Motorcycle Federation.
What kind of project will be in Turkey, and so what is your plan about the Turkey Motorcycle Federation?
Okay, <clears throat> first, thank you for being here. Uh, all the names that you mentioned are my friends. They are extraordinary pilots and also persons. I really know them for years and years, especially Kenan. I know him for many years. And uh, I think with all these uh, so big champions in road racing, I think Turkey should have a, a circuit and should have a, a Grand Prix for the World Championship. And this already, my colleague, the president of the Turkish Federation, mentioned this to me. I spoke also with the governor of this uh, region, and whatever we can to help Turkey to have a, a proper circuit in this region and then to be candidate for ever Grand Prix, it's fantastic. I think you deserved. The, your, your fans from Turkey deserve to have uh, this event.
And also a little bit magazine. So yeah, that you told me you were here in fifteen years ago for F I M uh, Congress, Europe Congress, yes.
I am Europe, Europe.
And um, how did you see the difference between fifteen years ago and this, and how did you find Afyonkarahisar?
I mean,
And also, uh, we want to thank you. You uh, pronounced Türkiye in the stage for the opening ceremony, because this is very important for us.
yeah. Yeah, I know, I know. No, I was not here. I was not uh, in Afyonkarahisar. I was in Istanbul. And Istanbul, what I thought is that much more people. It's crowded last night, but it's a beautiful city. I really like Istanbul. And now here is my first time, so I'm enjoying this lovely city and this lovely circuit and this place, and the people are very, very nice to me.
And don't forget to uh, ask Mister Bekir Yunus Uçar to, uh, to present you some Afyonkarahisar, sucuk and kaymak. It is very delicious food of uh, local food of Afyonkarahisar.
This, uh,
If you are okay with the uh, spicy things,
I love spicy things. I, I won't let him forget, so I have to taste all this.
okay. Thank you so much.
Thank you. Thank you very much.